Hepiniz İndirim Günlükleri kanalıma hoş geldiniz. bir Ekim iki bin yirmi tarihinde A yüz bir mağazalarına kesin olarak gelecek ürünleri sizin için derledim. Haydi hep beraber göz atmaya başlayalım. İlk ürünümüz Papilla granit tencere yirmi dört santim, fiyatı yetmiş beş T L. Papilla granit tava yirmi altı santim, fiyatı kırk beş T L. Papilla granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santim, fiyatı yetmiş beş T L. Sinbo ızgara tava otuz beş çarpı yirmi beş santim, fiyatı altmış dokuz nokta doksan beş T L. Sinbo termos bir nokta altı litre, fiyatı yirmi yedi nokta doksan beş T L. Cam yağlık su şişesi sıfır nokta yetmiş beş milim ve bir litre, fiyatı yedi nokta elli T L. Manuel doğrayıcı, fiyatı on dokuz nokta doksan beş T L. Emaye bakraç yirmi iki santim dört nokta yetmiş beş litrelik, fiyatı otuz dokuz nokta doksan beş T L. İkili patates soğan sepeti on iki litre ve altı litre olmak üzere iki adettir. Fiyatı kırk dokuz nokta doksan beş T L. Üçlü basaç mikrodalga saklama kabı. Hepsi dört yüz milimlik. Fiyatı ise beş doksan beş T L. Erzak kabı iki nokta iki litre. Fiyatı ise dört nokta doksan beş T L. Altılı kalpli çay kaşığı. Fiyatı beş nokta doksan beş T L. Trend saklama kabı. Haznesi üç nokta altı litredir. Fiyatı yedi nokta elli T L. Desenli kesme tahtası. Boyutu yirmi üçe otuz üç santim. Fiyatı ise on iki nokta doksan beş T L. Kırılmaz sarımsak ezici. Fiyatı dört nokta elli T L. Tuzluk ve biberlik. Fiyatı dört nokta elli T L. Dolap içi düzenleyici raf. Eni yirmi santim, uzunluğu kırk beş santim, fiyatı dokuz doksan beş. Çekmeceli mini organizer, fiyatı dört doksan beş. Asılabilir dolap düzenleyici, fiyatı altı nokta elli T L. kırk dokuz inç Full H D Smart L E D T V bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Reeder Blue cep telefonu üç gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafızası bulunmaktadır. Fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. Özelliklerine göre gayet uygun bir cep telefonu. Elton otuz iki inç uydu alıcılı L E D T V. Fiyatı sekiz yüz doksan dokuz T L. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.